Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim dört yüz seksen dört bin otuz dört ihale kayıt numaralı ilçemiz sınırlarında muhtelif alanlara toplam yedi adet park yaptırılması işi ihalesi. Toplam katılımcı sayısı beş. Sıra numarasına göre okuyorum katılımcıları. Birinci sıradaki istekli Ardem İlaçlama İnşaat Temizlik Peyzaj Sosyal Hizmetler Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Abdullah Durmaz. Üçüncü sıradaki istekli Alparslan Terzioğlu. Dördüncü sıradaki istekli Hanedan Peyzaj İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sıradaki istekli Hasan Akgün Peyzaj İnşaat Hafriyat Nakliyat Petrol Ürünleri Endüstriyel Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti iki milyon dokuz yüz altmış dört bin beş yüz seksen bir Türk Lirası yirmi üç kuruş. Tekrar ediyorum. iki milyon dokuz yüz altmış dört bin beş yüz